Gökyüzünden bakıldığında devasa figürler, çöle işlenmiş hayvan desenleri. Peki, binlerce yıl önce bu izleri kim ve neden yaptı? Antik bir mesaj mı, yoksa uzaydan gelenlere gönderilmiş bir işaret mi? Giza piramitlerinin dev taş blokları, Baalbek'teki 1000 tonluk kayalar, modern makineler olmadan nasıl taşındılar? Bazıları bunu insan gücüyle açıklıyor. Ama kimileri, bu eserlerin sırrını gökyüzünde arıyor. Tarihin sıfır noktası, Göbeklitepe. 12.000 yıl önce dikilmiş taş sütunlar, üzerlerindeki hayvan sembolleri ve yıldızlarla uyumlu dizilimler. Acaba bu tapınak, yalnızca insanlar için mi yapılmıştı? Sümer tabletlerinde gökten inen tanrılar. Hint destanlarında gökyüzünde süzülen uçan arabalar, vimanalar. Tüm bunlar yalnızca mit mi, yoksa eski insanların gördüğü gerçeklerin yansıması mı? Binlerce yıl önceki mağara resimlerinde, büyük gözlü, garip başlı figürler. İlkel insanlar mı çizdi, yoksa gördükleri, ziyaretçileri mi aktardılar? Stonehenge taşları, güneşin ve yıldızların hareketleriyle kusursuz hizalanmış. Bu dev taşlar gökyüzünü izleyen insanlığın eseri mi, yoksa başka bir yerden gelenlerin yardımıyla mı inşa edildi? 1513 tarihli Piri Reis Haritası, henüz keşfedilmemiş kıyıları ve buzsuz Antarktika'yı gösteriyor. Bir Osmanlı denizcisi bu bilgiyi nereden buldu? Kaybolmuş bir uygarlık mı, yoksa gökyüzünden gelenler mi? 1976'da çekilen bir fotoğraf, Mars'ın yüzeyinde dev bir yüz şekli. Tesadüfi gölgeler mi, yoksa evrenden gelen bir iz mi? İnsan hayal gücüyle gerçeğin sınırı bazen işte burada bulanıyor. 1947, Roswell. Bir uçan daire iddiası tüm dünyayı sarstı. ABD ordusu enkazı, hava balonu, diye açıkladı. Ama halk çoktan ikna olmuştu. Dünya dışı ziyaretçiler aramızdaydı. Gazeteler, dergiler, manşetler, UFO çizimleri, uzaylı tasvirleri. İnsanlığın hayali artık resimlerle büyüyordu. Belki de gerçekten daha etkiliydi bu görseller. Nevada çölündeki gizli üs, Area 51. Yıllarca haritalarda bile yoktu. Peki neden bu kadar gizlendi? Sadece uçak testleri için mi, yoksa gökyüzünden gelenlerin sırlarını saklamak için mi? Bir gecede ortaya çıkan dev daireler. İngiltere'nin buğday tarlalarında beliren kusursuz desenler. İnsan işi şaka mı, yoksa gökyüzünden gelenlerin imzası mı? 2004'te savaş pilotlarının kameraları, Tic Tac, UFO videoları. Pentagon, bunların gerçekten tanımlanamayan hava cisimleri olduğunu kabul etti. Ama kaynağını hala bilmiyoruz. Bilim insanlarına göre bütün bu izlerin bir açıklaması var. Piramitler insan zekasının ürünü, Nazca çizgileri ritüel amaçlı, crop circle'lar ise insan eliyle yapılmış şakalar. Ama tüm bu mantıklı açıklamalar bile merakı dindirmeye yetmiyor.
Peki bütün bu izler, uzaylıların kanıtı mı, yoksa insanlığın hayal gücü mü? Kararı siz verin. Yorumlarda buluşalım ve tarihin gizli sayfalarını birlikte açmak için abone olmayı unutmayın.